Kaldığımız yerden devam ediyoruz çünkü maalesef ki bir yirmi dakika daha buradayız sanırım. O yüzden öncelikle şu kömürleri ben bir temizleyeyim şunların önünden. Sonra sorun çıkıyor. Öncelikle
Aa, ne sorunu?
birileri daha kamyon kullanmayı bilmediği için gelin. <clears throat> Çok büyük arıza çıkartıyor. Hadi gidelim. Şu üçünü de atsam. Tamam, bu tek gelsin. Sen de git. Ya olmayan kömürle gidiyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz ayıptır sorması? Hani olmayan kömürle. Ya da neyi yakmayı düşünüyorsunuz? O da bir sorudur bak. Buradan geçsek oradan tertemiz geliriz. Hop. Yine benim harika yöntemlerime kaldık. İleri. Hafiften. Gider mi? Gitmez. Tamam. Sağla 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 sağla. Tamam, sağ yapalım. Umarım tam sağ budur. Azıcık daha gelebilir. Hop, çok gitti. Artık bir ayarın olsun. Dur. Heh.
<clears throat>
Yanlış yerde dur. Azıcık ileri. Çok güzel. Sağla sağla sağla. Arkadaşım kendimi solo oynuyormuş gibi hissediyorum. Düzlesek. Bakayım. Olur gibi. Çekilin lütfen. Sen de çekil. Bu zımbırtı. Buradan fırlatabilir miyim?
Ah. Fırlatılıyor ama yanlış gidiyor. Ey insan evlatları, neredesiniz?
Buradayım.
Emre kayboldu herhalde. Tabii ki.
Emre hep buradaydı.
Her zamanki gibi kendisi arazi. on numara bıraktı bu sefer meşaleyi. Araya sıkışma ihtimali yok. Şimdi bunları
<clears throat>
teker teker bırakacağız. Hadi git. Hadi git. Bak yine araya sıkıştı. Hop. İkişer ikişer hadi. Sen ne yapıyorsun aşağıda?
Takılıyorum öyle. Bir şeyler bulmaya çalışıyorum.
E bir şeyler bulana kadar şu kömürleri atmama yardım etsene.
Dur dur halledeceğim bir şeyler.
Şu kömürleri atmaktan ciğerim soldu birazcık. Hadi gelin. Yine bir tane tutmuşum. Böyle bazen takılmıyor. Dönüp dönüp duruyor. Çok canımı sıkıyor. Şöyle tertemiz git işte. Ne on tur atıyorsun. Bu arada bunu anlatırken de tek seferde böyle oturup bir daha hareket etmeyen. Bak bunun gibi işte. Tur atıyor. Hemen üstündeki de ne güzel gidiyor. Küçük yok mu küçük? Küçük parça. Onlar daha kolay yanar. Daha da güzel yanar. Ver. At bunu. Gel. Sen git. Şu ekip gelsin. Bakayım yine tek parça. Ama yine de git. Siz gelin. Arkadaşım. Bakayım kömürler ne kadar olmuş. Şöyle bir zıplaya zıplaya. Yani azıcık daha koysam fazlasıyla yeter. Hop. Ver bu ikiliyi. Bunu da sal. Başka ne olabilir? Ver bunu da.
Gerçekten şu an tek başıma oynuyormuş gibi hissettim ya. Neyse. Biz çalışalım.
Yok be, yok be. Ben de çalışıyorum da.
Nerede çalışıyorum?
Alt, orada işte.
Şimdi baştan söyleyeyim, kamyonları götürmeyeceğiz.
<laughs>
Baştan söyleyeyim, gitmeyecek. Geri gideceğiz. Arkadaki yolu gördün mü? Önümüzdekinden daha düz.
Aynen.
Oradan döndüreceğiz. Şu ikisini de al.
Meşale ala.
Atalım. Meşale çoktan atıldı. Değil mi? Evet, atmışım. İlk attığım şey oydu hatta. Sen gel. Tutamadım. Bak hala dönüp duruyor şu. Çok canım sıktı. Onu tutacağım. Sanırım biraz daha olmayacak. Elim yine enseme bakayım. Yo, var. Şimdi ne yapabiliriz? Şunu da. Bunu da süpürüp onu da yerine sokabilir miyim? Yaptım. Yeah. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Çok fazla koydum herhalde ya. Bu kadar fazlasıyla yeter.
Gel gel.
Benim elimin ayarı yok çünkü. Ben daha koyarım. Bitiririm burayı. Arkadaki kömürler tamam, ben atmıştım. Abi. Allah'tan buraya gelmişim.
Oğlum siz hala neyi yapacağım, neyi başaramadınız?
Ben tek başıma bütün kömürleri atmaya çalıştığım için. Bir de şu uçta meşale tıkamış orayı. Dikilmemiş. Onu şimdi çözeceğim.
<laughs> Oğlum yeter de artar lan bu kadar kömür.
Olsun. Belki orada elektrik üretir, millete satarız. Para kazanırız. Bir de böyle düşün.
Zekaya hayranım bro.
Şimdi asıl problem şu.
Gel buraya.
Buradaki meşaleyi nasıl alacağız?
Gel buraya.
<laughs> Emre yine azdı.
Ah.
Mehmet sen sürme aga.
<laughs> Yok yok sürmeyeceğim.
Hayır, durun durun. Durun, meşale eksik. Bak meşaleyi görüyor musun yanma
Ya ben çok
Meşale nerede abi?
efektini?
konuştum ya.
Meşale orada sıkıştı.
Nasıl becerdiniz?
Attım yukarıdan. Öyle kaldı.
Dur. Kafa ata ata ben bunu şey yaparım.
Kömür.
Tut.
Aha indi.
Tut.
Ne yapayım?
Normalde tamamen tıkansa hayatta yapamazdık.
Ha, bırak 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 bırak.
Sal meşaleyi.
Ananı. Oğlum.
Ha düşüyor düşüyor düşüyor.
Dur geri geri. Şimdi hepsini tutuşturup da bizi bizi yakması yok
Kafa ata ata çıkardım onu ben.
Hadi gidelim.
mu? Oradan değil, hayır, geri git, geri git. Buradan yirmi ile gideriz. iki ile yapamadığımız şeyi yirmi ile mi yapacağız?
Niye tutuşmuyor kömürler?
Kazanın içinde tutuşuyor. Kardeş, nerede tutuşması gerektiğini biliyorlar.
Burada niye tutuşmuyor? Tutuşması lazım.
Gel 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 gel. Gel korkma gel, korkma gel.
Buradan gidiş mi var?
Dur geri gel. Dur. Dur.
Oh, oh.
<laughs> Hop. Abicim hop dedim. Tamam.
Ne yapıyorsun? Offroad mu?
Mehmet öyle bir şey yapmaya çalışıyor. Yavaşla.
Aha kaydet lan.
Bunlar bu kadar zamanda bunu yaptılarsa dur dur. Dur nereye gidiyorsun? Aşağı uçacağız. Dur.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Uçuyorduk az daha. Oyun dedi ki bu kadar zamanda buraya gelebilirlerse kaydetmemiz lazım. Bekle, geri gel, geri gel. Sakın ileri gitme. Bunun ilerisi iki vites. Tamam sal artık. Dur, yok tamam yolmuş. Bir an o siyahlı boşluk sandım. Şimdi dur dediğimde hemen durman lazım.
Tamam.
Bu, bu çok amelli. Ne yapıyorsun? Abi dur. Bak çok ileri gidiyorsun, uçacağız. Az kaldı çünkü. Hissediyorum.
<laughs>
Yalnız bir şey diyeceğim. Emre'den daha iyi sürmüyor muyum? Emre'den daha temiz sürüyorum. Kabul edelim.
Yani.
Daha temiz sürüyordum valla.
iki ile giderken çok temiz sürüyordun, haklısın. Sen iki ile gidersin, ben yirmi ile giderim. Ve ondan sonra ben temiz... Bunu buraya nasıl soktunuz?
Ben sok.
Ben temiz sürüyordum. Niye artistlik yapar? Bak. Şimdi park edeceğim.
Mehmet o sırada.
<laughs>
<laughs>
Yani benim gibi harika bir mühendis olmasa siz ne yapacaksınız acaba ya? Bu arada iki tane meşale var değil mi? O konuda emin. Gelmedi mi bunlar? O konuda eminiz.
Bilemem. Bilemem.
İki tane burada, bir tanesi de arkada olması lazım.
Şimdi.
He.
Hadi. Hadi.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Seni atayım.
Şunları içeri soksana ya.
Okey.
Bir tanesini soktum. <laughs> Hayır. Ne yapıyorsun? Sen Hitler misin?
Hadi be. Hadi içeri gir hadi.
Oğlum ikişer tane yetiyormuş. Niye yirmi tane aldın?
Ne bileyim, kimse uyarmıyor ki.
Hadi.
Bak kapatmaya gerek var mı acaba? Onun avradını giriyordum vallahi içeri.
Bir şey olmaz, gir. Kapa kapa.
Lan dur ben elimi çek. <laughs>
<laughs> Çıkma.
Allah'ım yanıyorum Allah'ım.
Çıkma.
Kaç kaç kaç.
Allah'ım yanıyorum.
Çıkma.
Hayır, kaç kaç.
Beni çekme. Tut it. Hadi be. Çıktı çıktı.
Ananı avradı.
<laughs>
Çakmak getirin, çakmağı getirin.
Bir şey diyeceğim. Bundan niye duman çıkıyor? Ha.
Şimdi göreceksin o dumanı. Neden çık.
Ya bizi havaya mı uçuracaksın? İyi ben gidiyorum. Sen kendini havaya uçura dur. Hey.
Uçmuyor.
Ah.
Kaydetti. Öleyim mi ne yapayım?
Aşağı düştüm. Çok ses var burada. Aşırı ses.
Ben de bilerek atladım.
<laughs>
Ha, buradan çıkacak çünkü. <laughs> Ne bileyim ben kaydedince.
Tepeden mi seviyorsun? İnce çıkar. Hadi bir daha. Az daha.
<laughs>
Aa, itme.
Ananı avradı.
<laughs> Çok gittin.
İşte.
Ah. Tamam. Üçüncüye de ulaştı Mehmet.
Ay burada bitirek ya.
Uf, ne ses var be.
Yeter yeter yeter.
Kafa bırakmadı.
Nereye gidiyorsun adam?
Bu bölüm zor zaten.
Ne ki o?
Hatırlarsın bu bölümü.
Ha, benim Aztek dedi. Gerçi haritanın ismi de Aztek olabilir. Emin olamadım şimdi. Neyse.
Çok tektir.
Hı?
Çok tektir belki.
Uf.
Ne yapıyorsun sen be?
Oğlum bitirmiyoruz mu videoyu?
Terbiyesiz.
Bitireceğiz de Mehmet at.
Hadi bitirek.
Bugünlük de bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Nasıl?